Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Saygıdeğer basın mensupları, çok değerli kamuoyu. Bugün haklılığımızın bir kez daha tescillendiği bir günü yaşıyoruz. Hatay İdare Mahkemesi norm kadro fazlası öğretmenlerinin resen atama yapılması yönündeki kararını üyemizin açmış olduğu davayla yürütmeyi durdurmanın reddine karar vermiştir. Dolayısıyla bizim daha önce kamuoyuyla paylaştığımız, defalarca basın açıklaması yaptığımız, kamuoyunu meşgul ettiğimiz konuda anayasanın kırk birinci maddesinin açık bir hükmü olan aile bütünlüğünün korunması esasının zedelenmesinden dolayı mahkeme yürütmeyi durdurma kararı vermiştir. Buradan Sayın İl Müdürü Osman Şimşek'e seslenmek istiyorum. Atamalar yapılmadan önce basın açıklamasıyla gerekse de arkadaşlarımızın yapmış olduğu görüşmelerde bu resen atamalarının yapılmaması gerektiğini, özür durumlarının dikkate alınması gerektiğini belirtmiştik. Ancak bu yapmış olduğumuz ikazlara, uyarılara rağmen Sayın İl Müdürümüz bu atamaları kendisinin yapacağını söylemişti. Kaldı ki yönetmeliğin kırk birinci maddesinde de özür durumları dikkate alınır denmesine rağmen Sayın Müdürümüz bu atamaları yapmamıştır. Şimdi Sayın Müdürümüzden bu yüz altmış yedi tane yapılan atamanın elli bir tanesi bir defada, on tanesi bir defada, dört tanesi bir defada, üç tanesi de geçen hafta olmak üzere düzeltme yapılmıştır. Buradan Sayın Müdürüme sormak istiyorum. Bu yapılan düzeltmelerin arkasındaki torpilli kişi kim? Veya ataması düzeltilmeyen insanların suçu ne? İşte mahkeme kararı. Mahkeme kararı yürütmeyi durdurmayı verdi ve bundan sonraki süreçte de diğer davayı açmış olan arkadaşlarımızın da kararlarını mahkemeden yine yürütmeyi durdurma kapsamında bekliyoruz. Sayın İl Müdürüme buradan sormak istiyorum. Bu atamaları düzeltme yoluna gidecek mi? Yani özür durumu bulunan arkadaşlarımızı ilçe dışına sürgün etmişti. Bu sürgünden tekrar vazgeçip düzeltme yoluna gidecek mi? Yoksa diğer mahkeme kararlarının çıkmasını mı bekleyecek? Ve şunu, bunu da şuradan belirtmek istiyorum. Onlarca Dava açılmış durumda. Yani açılan bu davalarda her kaybedilen davadan dolayı devlet birçok e, tazminatlar ödemek durumunda kalacak. Bunu Sayın İl Müdürüm kendisi ödemek ister mi? Bunu da buradan sizler aracılığıyla paylaşmak istiyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.